Abi bu sene altıncısını düzenliyoruz kan kampanyamızı. Sabahtan saat on birden beri kan almaya başladık. Şu ana kadar müthiş derecede bir ilgi var insanlarımız tarafından. Yalnız şöyle bir durum daha var. Bugün kök hücre de almaya başladık. İlk defa biz, belki de ilk defa Türkiye'de oluyor, bilmiyorum. Şu an o bağışçılarımız da çok iyi. Lösemili kardeşlerimize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Türkiye'de şu an bin üç yüz tane lösemi hastası ilik bekliyor. Bunların dokuz yüz tanesi çocuk. Eğer buradan birini yakalayabilirsek, onları hayata döndürebilirsek ne mutlu bizlere. Bir de Türkiye'de yani biz devam deplasmanına gidiyoruz, maçlara gidiyoruz. Yani bütün taraftar derneklerinin Ereğli'de bir kardeşçe, bir tek Ereğli'de var yani. Buna bir tek Türkiye'de Ereğli'de şahit oluyorsunuz. Bugün burada gördüğünüz gibi Trabzonlusu, Galatasaray'sı, Fenerbahçe'si bütün başkanlarımız ve taraftarları bize destek oluyorlar. Kendilerine Beşiktaş camiasının başkanı olarak sonsuz sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hepsine teşekkür ediyorum.
Biz de e, bu ba- başlatmış olduğumuz Renklerin Kardeşliği adı altındaki e, diyalogumuzu e, Tarkan kardeşimizin e, yaptığı kan bağışı ve lösemili kardeşlerimize ilik nakli için alınacak numunelere destek olmak istedik. Duyarlı e, olmaya çalıştık. Eğer buna bir nebze katkımız olduysa çok mutluyuz. İnşallah bundan sonraki oluşumları da dört e, büyük taraftar derneklerin çatısı altında bunu yapacağız.
Evet, sırt sırta.
E, inşallah bizleri diğer diğer e, şehirlerin taraftar dernekleri de örnek alır.
Evet.
Spor e, sahada güzel. E, eğlencesi, eğlenmesini bildikten sonra bunu yüzde çevirmememiz lazım. Diğer dernek başkanı arkadaşlarımıza da bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Sadık Mercan, Trabzon Taraftarlar Derneği Başkanıyım. Renklerin Kardeşliği olarak bu bizim ilk adımımız olacak hayırlısıyla. Onu da kanımızı ortaya koyarak göstermek istedik. Bunu biz Ereğli'den tüm Türkiye'ye yaymaya çalışacağız. Sporun dostluğunu, güzelliğini, renklerin birbirine olan uyumunu en güzel şekilde burada Tarkan Başkanımız da bizi kan bağışına çağırarak göstermiş bulunmaktayız. Teşekkür ederim.
Ölüyorum diyorum şöyle.
Renklerin kardeşliği diyerek çıktığımız bu yolda tüm taraftar dernekleri olarak Türkiye'ye örnek olmak amacıyla sporun kardeşlik olduğunu, mücadelenin sadece sahada geçmesi gerektiğini ve bu vesileyle Beşiktaş Taraftarları Derneği'nin düzenlemiş olduğu kan bağışı kampanyasına tüm dernekler olarak katılarak bunu insanlara göstermek istedik. İnşallah Türkiye'ye örnek olur. Teşekkür ederim.
Oğlum dur lan dur, üç kilo oldu orası.